Merhaba retro severler, bu bölümde nihayet Game Boy Color'a bakıyoruz. Şu videomda ilk Game Boy'dan başlayıp Play It Loud ve Pocket serilerine değinmiş, hatta Game Boy Light ile Pocket'ı da hızlıca karşılaştırmıştık. İzlemediyseniz o videoya bir bakın derim önce. E, o videoyu yayınladıktan sonra seriye Color ile devam edeceğimizi söylemiştik ama Game Boy gibi ikonik bir serinin herhangi bir üyesini aceleye getirmek istemediğimden kafamın rahat, zamanımın bol olduğu bir anda yapmak istedim. Şu anda da ne kafam rahat ne de zamanım bol ama baktım o gün bir türlü gelmiyor. Ben de ha gayret deyip konsol hakkında derlediğim notları organize ederek işe giriştim. Game Boy Color yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde, yani ilk Game Boy'dan dokuz yıl sonra piyasaya çıkmış ama üstünkörü baktığımızda orijinal Game Boy'dan çok da uzağa düşmediğini, yani pek de devrimsel bir sıçrama yaratmadığını görüyoruz. Peki neden böyle olmuş? Bu bilinçli bir tercih mi yoksa mecburiyet mi? Ee, neden Game Boy serisinde Color diye bir konsol var? Neden devrimsel bir konsol yerine Game Boy'un renklisi gibi duran bu cihaz piyasaya sürülmüş? Gibi soruların cevaplarını vermeye çalışalım. Öncelikle şu devrimsel olamama meselesine değinmek istiyorum. Oyun tarihine meraklı olanların bildiği üzere Nintendo'nun ürün geliştirirken temel aldığı olgunlaşmış teknolojilerle etkili sonuçlar elde etmek gibi bir ilkesi var. Kesinlikle sırf farklı görünmek için henüz yaygınlaşmaya başlayan bir teknolojiyi ürünlerine entegre etmediklerini görüyoruz tarihte. Ve işin aslına bakacak olursak Nintendo o sıralarda Game Boy serisini bugün Game Boy Advance olarak bildiğimiz konsola denk düşecek bir ürünle sürdürmek istiyor. Hatta bu iş için hatırı sayılır bir Ar-Ge'yi Project Atlantis adı altında bin dokuz yüz doksan altı dolaylarında hali hazırda sürdürmekte. Ama söz konusu projenin yüksek güç tüketimi, üretim maliyeti ve taşınabilirlik konusundaki dezavantajları Nintendo'nun ve Nintendo fanlarının kabul edebileceği verimliliğin altında kaldığından bu projenin son ürün haline gelmesine henüz uzunca bir zaman olduğu anlaşılmış. Yani eğer o tarihlerde bu olgunlaşmamış proje bir ürüne dönüşseydi muhtemelen Atari Lynx gibi büyük, ağır ve pil canavarı bir ürün çıkacaktı ortaya. Ki Lynx ilk model Game Boy tarafından piyasada ezilmiş bir konsol. Peki madem hedeflenen güçte bir şey çıkmayacak ortaya, şart mıydı yeni bir konsol? Yani dokuz sene bekleyen oyuncular bir üç sene daha bekleyemez miydi? Bu soruyu cevaplamak için ilk Game Boy'dan Color'ın gerekliliğine karar verildiği zamanlara gelene kadar video oyunu piyasasının nasıl değiştiğine bakmak gerekiyor. D M G piyasaya sürüldüğünde ev konsolları cephesinde sekiz bitlik N E S hala güçlü bir şekilde rekabet edebiliyorken bin dokuz yüz doksan altıya gelindiğinde otuz iki bitlik Saturn ve PlayStation'ın insanların video oyunu algısını baştan yazmaya başladığını, Nintendo'nun altmış dört bitlik konsolunun da özellikle Super Mario altmış dört oyunuyla bu değişime büyük katkı sağladığını görebiliyoruz.
E hal böyleyken de el konsolu piyasasında tekel olmuş Nintendo'dan geliştiricilerin kendi yaratıcılıklarını daha az sınırlayacak, daha çok sistem kaynağı sunabilen bir platform beklentisi ve Nintendo fanlarının artık el konsolu tarafında Nintendo'dan bir an önce taze bir şeyler bekliyor olması çok normal diyebiliriz. Nintendo'yu sıkıştıran ikinci ama belki de az önce ifade ettiğimden daha güçlü diğer noktaysa bin dokuz yüz doksan altı yılı içinde Pokemon serisinin doğup hızla popülerleşmesi diyebiliriz. Bu serinin renksiz D M G Game Boy'a çıkan Red, Green ve Blue versiyonları aynı yıl içinde toplam on milyon satışa ulaşmış ama Pokemon çılgınlığına nazaran Game Boy satışlarında büyük bir fark oluşmamış. Bunun sebebi de bin dokuz yüz doksan altı yılına gelindiğinde Game Boy'un çoktan elli milyondan fazla satmış bir ürün olması şeklinde yorumlanmış. Yani Pokemon severler sadece Pokemon yüzünden yeni bir Game Boy almak yerine son birkaç senedir çekmecede yatan cihazlarının tozunu üfleyip kullanmaya devam etmişler. Game Boy olmayanlar da artık birer Pokemon cihazı olmuş bu konsolları ikinci el dükkanlarından temin etmeyi daha uygun görmüşler. Tabii ki bu hiç yeni Game Boy satılmadığı anlamına gelmiyor ama Nintendo'ya göre platformlarına çıkardıkları bir oyun serisinin on milyon satışa ulaşmasının biraz daha fark edilir bir etkisi olması gerekirmiş. Nintendo zaten bu ilk dalgadan cihaz satışı anlamında nemalanamamış olmanın matematiğini yaparken bir de üstüne Pokemon markasının dünyaya açılma kararı gelince artık bir adım atmak kaçınılmaz olmuş ve kabaca ifade etmek gerekirse şöyle bir strateji çıkmış ortaya. Yeni çıkacak oyunlarla birlikte Pokemon severler ilk evrede tercihen yeni konsola geçmek istemeli. Sonraki zamanlarda da yeni Pokemon oyunlarını oynamak istiyorlarsa yeni cihazı almak kaçınılmaz olmalıymış. Özetle bir yandan fanlar ve geliştiriciler yenilik beklerken öte yandan da sönmeden yakalanması gereken bir Pokemon çılgınlığı artarak devam ederken hali hazırda üstünde çalıştıkları Atlantis projesinin de son ürüne dönüşmesini sağlayacak teknolojinin olgunlaşması için uzunca bir vakit ve çokça arge gerektiğinden eldeki Game Boy mimarisinin üzerine bir miktar ekleme yapıp renkli ekranlı bir Game Boy ile seriye devam edilmesinin daha mantıklı bir hamle olacağını, böylelikle hızlı bir arge ile yeni konsolun piyasaya sürülebileceğine karar verilmiş. Ortaya çıkan sonuçta e, aslında biraz haksızlık olsa da D M G Game Boy'un renklisi diyebileceğimiz Game Boy Color'dan başkası değilmiş. Peki bu D M G'nin renklisi dediğimiz yeni konsol renksizinden ne kadar farklı, ona bir bakalım. Genel tasarım olarak on metre öteden bile bir Game Boy olduğu besbelli olsa da Game Boy Color'ın kendine has bir estetiği olduğunu inkar edemeyiz. Kendisine en çok benzeyen Pocket'la bile gözünüz kapalı kıyaslasanız Color'ı el yordamıyla rahatça ayırt edebilirsiniz. Bunun sebebi ise bence D-pad, buton ve hoparlörün yerleştirildiği düzlem. Bu düzlem üzerindeki yerleşim her ne kadar klasik Game Boy'u andırsa da düzlemin kendine has bir şekle sahip olması Color'a tasarımsal karakteristiğini veren en bariz unsur bence.
Tabii ki asıl bariz farklılık cihazı açtığımızda bizi karşılıyor. D M G serisindeki iki nokta altı inçlik dört tonla sınırlı renksiz ekran yerine iki nokta üç inçlik boyutlarıyla daha ufak olsa da otuz iki bin renk destekleyen T F T L C D ekranın kullanıldığını görüyoruz. Dot Matrix yerine T F T L C D kullanılmasının diğer bir avantajı da ghosting adı verilen etkinin de büyük ölçüde bertaraf edilmiş olması. Eski teknoloji L C D ekranlarda çokça görülen bu ghosting tabirini netleştirmek gerekirse de hareketli sahnelerin keskin görüntülenememesi ve hızlı görsellerin iz bırakarak ilerleme sorunu şeklinde tarif edebiliriz. Ama gördüğünüz gibi bir önceki Game Boy versiyonlarında çokça eleştiri almış olan ve her çıkan Game Boy'la belki bu sefer yaparlar diye beklenen ekran aydınlatması maalesef henüz ortalarda yok. E tabi bu da üçüncü parti aksesuar firmalarına yaramış eski Game Boy'larda olduğu gibi. Bu videoda gördüğünüz aydınlatılmış color ekranları ise çeşitli modlama çözümleriyle elde edildi. Ekranda aydınlatma olmadığı gibi konsolumuzda artık bir kontrast tekeri de bulunmuyor. Açtığınızda gördüğünüz neyse o ve farklı sonuçlar elde etmek için tek yapabileceğiniz ekrana vuran ışığın açısını değiştirmeye çalışmak. Ekran penceresinden çıkıp aşağılara doğru indiğimizde pencerenin hemen altında Game Boy Color logosunu görüyoruz. Bu logoda kullanılan beş farklı renk serinin ilk etapta piyasaya sürülmesi planlanan farklı kasa renklerini temsil etmekte. Sanırım bu mütevazi hedef Color'ın pek de uzun ömürlü ya da popüler olamayacağı düşünülerek konulmuş. Zira tam emin olmamakla birlikte Game Boy Color Nintendo'nun en çok renk ve özel sürüm varyasyonuna sahip konsolu olabilir. Böyle bir bilgi var kafamda. Logodan da aşağıya doğru indiğimizde az önce tasarıma katkısını vurguladığım yükselti şeklindeki düzlemi ve üzerine yerleştirilmiş klasik Game Boy kontrollerini görüyoruz. Color'a üstten baktığımızda ise eski Game Boy'larla aynı konektör tipini kullanan kartuş yuvasını ve kendinden önceki Game Boy'larda bulunmayan, sonrakilerde de bulunmayacak olan kızılötesi portunu görüyoruz. Bu port sadece on yedi oyun tarafından kullanılmış. Bazı Pokemon oyunlarında hediyeleşmek, Mission Impossible'da konsolu T V kumandasına dönüştürmek ve Game Boy'lar arasında mesajlaşmak, Bomberman oyunlarında T V kumandasıyla kod girip gizli özellik açmak, diğer oyunlarda da yine takas ve e, puan transferi gibi fonksiyonları olmuş. Konsolun altında da kulaklık çıkışı ve güç adaptörü girişini görüyoruz. Game Boy Color'dan stereo ses almak istiyorsak bu kulaklık çıkışını kullanmamız gerekiyor, tıpkı eski Game Boy'lardaki gibi. Color'ın sol yanında volüm tekerleğini ve çeşitli data bağlantılarına yarayan external portu, sağ yanında ise güç switch'ini görüyoruz. Arkasını çevirip pil haznesini açtığımızda iki adet A A pil, yani kalın kalem pil barındıran bir hazne ile karşılaşıyoruz. Bu pillerle ortalama on saatlik bir kullanım söz konusu oluyor. dört adet A A boyutlu pille on beş saat oynanış sunan D M G'ye göre iyi bir gelişme diyebiliriz.
Böylelikle renkli ekran dışındaki teknik bazı gelişmelere de ucundan girmiş olduk. Artık biraz da şu kasanın içini bir konuşalım. Tabii bu kasanın altında yatan işlem gücünün çılgınca olmasa da tasarımcılara eskiye nazaran bir miktar daha yaratıcı özgürlük alanı sunacak şekilde geliştirildiğini söylememiz gerek. İşlemciyle başlayacak olursak D M G'de bulunan sekiz bit mimariye sahip dört nokta on dokuz megahertz işlemci özünde aynı mimariyle tam iki kat hıza evrilerek hem eski Game Boy'daki gibi dört nokta on dokuz hem de sekiz nokta otuz sekiz megahertz hızlarda çalışabilen Game Boy Color'a has sekiz bin seksen ve Z seksen mimariye dayanan yeni bir işlemciye dönüşmüş. Böylece eski Game Boy oyunlarıyla da tam uyumluluk sağlanmış. Sistem RAM'i ve video RAM kulvarlarında da yine geliştiricilere bir nebze nefes aldıran bir artış gözlemleniyor. D M G modellerde sekiz kilobayt olan sistem RAM'i Color'da otuz ikiye, yine D M G'de sekiz kilobayt olan video RAM Color'da on ikiye çıkarılmış. Bu sistem kaynaklarındaki artışın yanı sıra kartuşların da depolama alanlarının artmış olması daha detaylı haritalara ve animasyonlara sahip daha büyük oyunların oluşturulmasına imkan sağlamış. Hazır lafı depolamaya getirmişken Game Boy Color'ın desteklediği kartuş tiplerine de bir bakalım. İlki standart D M G serisi kartuşlar. Bu jenerasyonda Nintendo, Pokemon gibi oyunlarla yeni bir fan kitlesi yakalamaya çalışırken yıllar içinde birçok hite ev sahipliği yapmış D M G kütüphanesini de sağlam bir temel olarak kullanmış. Bu renksiz D M G oyunlarını Game Boy Color'da oynadığınızda hem ghosting etkisinden kurtulmuş oluyorsunuz hem de her biri on farklı renk barındıran on iki çeşit renk paletiyle denemeler yaparak bu oyunları renkli deneyimleme şansınız oluyor. Bu paletleri aktive edebilmek için oyun açılışında şu anda ekranda gördüğünüz kombinasyonlara basmak gerekiyor. İkinci tip kartuşlarımızsa siyah kasalı olanlar. Bu kartuşlar hem D M G uyumlu hem de Color'a takıldığında aktive olan oyuna has renk bilgisine sahip. Bu tip kartuşlarla da Nintendo'nun henüz Color'a terfi etmemiş oyuncuları da kucakladığını görüyoruz. Bu konsolun çıkış başlıkları olan Bomberman Pocket, Tetris D X ve Game and Watch Gallery iki bu formatta, yani eski Game Boy'da da çalışan oyunlar. Pek de konsolun gerçek gücünü bize gösteren oyunlar değiller aslında. Ben tam da bu sebepten çıkış başlıklarının bu siyah renkli kartuşlardan olmasının Game Boy Color için bu sanki D M G'nin renklisi denmesinin kaynağı olduğunu düşünüyorum. Son kartuş tipi ise kenarında çentiği olmayan, genellikle şeffaf kasaya sahip Game Boy Color'ın renkli ekran dışındaki farklı artırılmış özelliklerini de kullanan kartuşlar. Bu kartuşları çentiği olmadığı için klasik D M G'ye taktığımızda mekanik olarak konsolu zaten açamıyoruz. Ama Pocket'ta bu çentikle ilgili bir mekanizma olmadığından karşınıza söz konusu oyunun D M G serisi Game Boy'larda oynanamayacağına dair şöyle bir uyarı çıkar. Bu Game Boy Color'a özel kartuşlarda gelen ve sistemin ek özelliklerinin hakkını veren oyunlardan en ünlüleri arasında Shantae, Metal Gear Solid ve Donkey Kong Country sayılabilir.
Bu üç kümeye ek olarak kendine has jiroskop ve titreşim motoru gibi farklı ek donanımlara sahip kartuşları da ayrıca vurgulamak gerektiğini düşünüyorum. Game Boy'unuzu hareket ettirerek oynadığınız Kirby Tilt and Tumble ve titreşim özellikli Pokemon Pinball ilk aklıma gelen enteresan kartuşlardan. Bu ilginç kartuşlara ek olarak yine neredeyse ilginç bir kartuş diyebileceğimiz Game Boy kamera ve bu kameradan çektiğimiz fotoğrafları gri'nin dört tonunda bir post makinesi kalitesinde basabilen Game Boy Printer'da Color döneminde çıkmış D M G serisiyle de kullanılabilen ilginç aksesuarlar. Bir de birçok insanın ilginç Color donanımı olarak algıladığı ama aslında Color'ı işlem birimi olarak kullanan e, Singer ve şimdi hatırlayamadığım diğer bir üçüncü parti firma tarafından üretilmiş dikiş nakış makinalarından da bahsetmeden geçmeyelim. Hem rekabetin sıfıra yakın olmasından, hem Pokemon çılgınlığının gitgide yaygınlaşmasından, hem de geliştiricilerin ve fanların isteklerine kısıtlı ölçülerde olsa da cevap vermesinden olacak. Game Boy Color ilk altı ayında altı milyon satarak daha yolun başında tahminlerin çok ötesinde bir başarıya kavuşmuş. Game Boy ailesini anlatmaya Color'ın veliahtı Advance modelleriyle devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.